Merhaba gençler, tepkime hızı ünitemize çarpışma teorisi ve aktivasyon enerjisi ile devam ediyoruz. Kağıtlarımız ve kalemlerimiz hazırsa hemen başlayalım. Çarpışma teorisi. Benim bir kimyasal tepkimede moleküllerimin çarpışarak tepkimeyi oluşturması gerekiyor. Ama tabii ki de kimyasal tepkimelerdeki her çarpışma tepkimeye neden olmayabiliyor. Kimyasal tepkimeye neden olan çarpışmaya ben etkin çarpışma diyorum. Ve etkin bir çarpışma olabilmesi içinse iki tane önemli şartım var. Bunlardan birincisi taneciklerimin uygun geometri ve doğrultuda olması gerekiyor. İkincisi ise taneciklerimin yeterli kinetik enerjiye sahip olması gerekiyor. Bunu ben size şöyle daha önceden söylemiştim. Belli bir potansiyeliniz var, belli bir zeka kapasiteniz var ama bu sizin üniversite sınavını kazanmanız için yeterli değildir. Yeterli olabilmesi için, yani bunun etkin hale gelebilmesi için aynı zamanda ne olması gerekiyor? O yönde bir doğrultunuzun olması lazım. Yani ders çalışmanız gerekiyor ki başarılı olabilirsiniz. Şimdi çarpı, çarpışmamıza döndüğümüz zaman da taneciklerimin geometrileri uygun olmalıdır. Yani doğrultuların uygun olması gerekiyor diyorum. A iki artı B iki, iki tane A B gaz fazında tepkimem gerçekleşiyor. Bakıyorum A moleküllerim, B moleküllerim, bunların doğrultuları şurada kesik kesik gösterdim. Doğrultuları aynı olduğu için, yani uygun doğrultuda oldukları için ne olacaktır? Bunlar çarpıştıkları zaman da öncelikle şuraları şöyle kesik kesik gösteriyorum bakın. Öncelikle aktifleşmiş kompleks dediğimiz yüksek enerjili ve kararsız bir ara ürün oluşturacaklardır. Aktifleşmiş kompleksim neymiş? Birincisi kararsızmış, ikincisi ise yüksek enerjiliymiş. Aktifleşmiş komplekste bağlar tam olarak kopmuş da değildir, tam olarak oluşmuş da değildir. Aradadır. O yüzden böyle nokta nokta gösteriyorum. Daha sonra oluşan aktifleşmiş kompleksim neye dönüşecektir? Ürünlerime dönüşecektir. Burada doğrultularım uygun olduğu için evet bu tepkimem gerçekleşebilir diyoruz. Alt tarafa baktığımda burada A molekülleri B'ye doğru ilerliyorlar ama B'den aynı karşılığı bulamıyorlar. Yani doğrultularımız uygun değildir. Doğrultularımız uygun olmadığı için o zaman tepkimem gerçekleşmeyecek. Enerjim yeterli olsa bile doğrultum uygun olmadığı için tepkimem gerçekleşmeyecektir. İkinci şartımızda tanecikler yeterli kinetik enerjiye sahip olmalıdır dedik. İşte bizim bu taneciklerimizin sahip olması gereken minimum kinetik enerjiye ben aktifleşme enerjisi veya aktivasyon enerjisi, hatta eşik enerjisi de diyebilirim. Aktifleşme enerjisinin değeri her zaman için pozitiftir. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Asla aktifleşme enerjisi negatif değer almayacaktır.
Ve düşündüğümüz zaman da aktifleşme enerjisi, yani gereken enerji ne kadar fazlaysa ne olacaktır? Tepkimem o kadar zorlanacaktır. Dolayısıyla tepkimem de o kadar ne olacaktır? Yavaş olacaktır diyoruz. Şimdi grafik üzerinde bunu bir inceleyelim. Biraz önceki tepkimemizi yazdım ben buraya. A iki B iki A B iki gaz fazında gerçekleşen tepkimemiz. Şimdi <clears throat> potansiyel enerji koordinat grafiğine baktığımda daha önceki ünitemizde biz <clears throat> görmüştük. Bu doksan nedir? Girenlerin potansiyel enerjisidir, değil mi? Girenlerimizin potansiyel enerjisi doksan. Ürünlerimin potansiyel enerjisi değerim kaçtır? kırktır ürünlerimin potansiyel enerjisi. Burada yeni bir ifade var. İleri aktivasyon enerjisi. Kısaca E A I şeklinde gösteriyoruz. İleri aktivasyon enerjisi benim girenlerimin şurada aktifleşmiş kompleksi, şu tepesi aktifleşmiş kompleks. Aktifleşmiş kompleksi oluşturması için, yani bu dağın yamacındasınız, buraya tırmanmak istiyorsunuz. Ne kadar tırmanmanızı gösteriyor. Yani ne kadar enerjiye ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Aradaki farktır. yüz elliden doksanı çıkartırsak, yani şurası E A I değerim olacaktır benim ileri aktivasyon enerjim. yüz elli eksi doksan altmıştır değeri diyoruz. Geri aktivasyon enerjisi de eğer ben bu tepkimeyi ters çevirmiş olsaydım, yani tepkimem şu yönde gitmiş olsaydı, buradaki ürünlerin aktifleşmiş kompleksi oluşturması için gerekli olan enerjiydi. Yani tersten tırmanıyoruz. Şuradaki enerjimizdi. Değerimiz kaçtır? yüz elli ile kırkın arası kadar. Zaten kırk metre yükselmişim. yüz elli metreye kadar tırmanacağım. Ne kadar var arada? yüz on fark var değil mi? E A G'de, yani geri aktivasyon enerjimde o zaman yüz ondur diyorum. Baktığıma göre ne demiştik? Hiçbir zaman negatif değer alamaz. Evet, hiçbir zaman negatif değer ara alamıyor. Çünkü aradaki farkı değerlendiriyoruz. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisine baktığımızda, yani yüksek enerjili kararsız ara ürünümüze baktığımız zaman da, şuradaki ürünümüze baktığımız zaman da potansiyel enerjisini direkt okuyarak yazabiliriz. yüz elli diyebiliriz. Burada şunu belirtmek istiyorum. En çok karıştırdığınız, e, kısım, sorularda bize aktivasyon enerjisi kaçtır veya aktivasyon enerjisi seksendir, doksandır gibi değer verdiğinde öğrenciler direkt şuradaki değeri okuyorlar. Burası aktivasyon enerjisi değil, burası aktifleşmiş kompleksin enerjisidir. Aktivasyon enerjisi dediği zaman da ilk aklınıza gelecek olan şey ileri aktivasyon enerjisidir. Soruda size ileri kelimesini kullanmasa bile aktivasyon enerjisi dediği zaman da aklınıza ilk gelecek olan şey neymiş? İleri aktivasyon enerjisiymiş diyoruz. Şimdi buradan ben tepkimemin entalpisini hesaplıyorum. Daha önceden de biz tepkime entalpisini ne diye hesaplamıştık?
Bir önceki üniteden delta H eşittir ürünler eksi girenler diyordum. Ürünlerimin potansiyel enerjisi kırktı. kırk eksi girenlerimin potansiyel enerjisi doksan. O zaman delta H'ım eksi ellidir diyebilirdim değil mi? Şimdi bu ünitede yeni bir metot daha var. Delta H'ı hesaplamamız için E A I ileri yöndeki aktivasyon enerjisinden geri yöndeki aktivasyon enerjisini çıkartarak da yine tepkime entalpisini hesaplayabilirim. İleri yöndeki aktivasyon enerjimi altmış bulmuştum. Geri yöndeki aktivasyon enerjimi yüz on bulmuştum. altmıştan yüz onu çıkartırsam kaçtır? Tepkimenin delta H'ı eksi elliymiş diyebilirim. Her iki yoldan da bul-, bulabilirsiniz. Böyle bir grafik verdiği zaman da isterseniz ürünler ve girenler diyebilirsiniz. Ürünler eksi girenler veya E A I eksi E A G şeklinde de hesaplayabiliriz. Sorularda bize der ki geri tepkimenin entalpisi kaçtır diye sorar. Geri tepkimenin entalpisi dediği şey bunu ters çeviriyorsunuz. Ne yapıyorduk biz bir tepkimeyi ters çevirdiğimiz zaman da delta H'ı da ters çeviriyorduk. İleri tepkime eğer eksi elli ise o zaman geri tepkime de artı ellidir diyebilirim. Tepkimeme baktığım zaman da bu tepkimemin zaten ben ne olduğunu söylüyorum. Direkt kafadan egzotermik bir tepkimedir de diyebiliyorum aynı zamanda. Şimdi şu E A I ve tepkime hızı yorumlama kısmına bakalım. Grafik üzerinde daha net göreceğiz. Tırmanmamız gereken kısım şurası. Şimdi buradaki fark ne kadar büyük olursa değil mi? O kadar zor tırmanacağımız için. Yani ileri yöndeki aktivasyon enerjisi şuradaki değerim arttıkça tepkime hızım ne olacaktır? Yavaşlayacaktır diyebilirim. Peki bu aktivasyon enerjim benim nelere bağlı olabilir? En birincisi her zaman için maddenin neyine bağlı olacaktır? Cinsine bağlı olacaktır. Neye bağlı olacaktır? Maddemizin cinsi değiştikçe, yani tepkimelerimiz değiştikçe bu grafiklerimiz de değişecektir. Buradaki aktivasyon, e, aktivasyon enerjimiz de değişecektir. Maddenin fiziksel haline bağlıdır. Yani katı halde girdiği zaman da farklı, sıvı halde farklı, gaz halde farklı oluyor. Ve tepkime hızını etki eden faktörlerde anlat-, anlatacağım. Katalizöre bağlı olarak da eğer ben bir tepkimemde katalizör kullandığım zaman da da E A I değerlerini değiştirebiliyorum. Bunun dışında neye bağlı olmadığını özellikle belirteceğim. Kesinlikle sıcaklığa bağlı değildir. En çok kafa karıştıran nokta. Şimdi şöyle düşünün gençler. Bu noktadan dedi ki buraya tırmanmak istiyoruz. Sıcaklığınızı arttırdık. Yani neyi arttırdık? Enerjinizi arttırdık değil mi?
Enerjinizi arttırdığınız zaman da koşarak tırmanıyorsunuz ama tırmanacağınız mesafe yine aynı kalıyor. Sıcaklık kesinlikle aktifleşme enerjisini değiştirmiyor. Sadece hızı değiştiriyor. Yürüyerek değil de koşarak tırmanmış oluyorsunuz ama yine tırmanacağınız mesafe eşit kalacaktır. Kesinlikle aktifleşme enerjisi sıcaklığa bağlı değildir. Şimdi iki soru üzerinde bunu özetleyelim. Şimdi ilk sorumuza bakıyoruz. Aşağıda iki farklı, farklı tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğe verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır şıklarımızdan? Bakıyorum, diyorum ki birinci tepkime düşük sıcaklıkta, birinci tepkimede düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Şimdi birinci tepkimem egzotermik bir tepkime. Ürünlerimin potansiyel enerjisine bakıyorum yüz. Girenlerimin potansiyel enerjisi yüz yirmi. Biz ne demiştik bir önceki ünitede, ünitede? Düşük sıcaklıkta düşük enerjililer, yüksek sıcaklıkta yüksek enerjililer kararlıdır. Düşük sıcaklıkta düşük enerjili, yani ürünün potansiyel enerjisi daha düşük olduğu için kesinlikle daha kararlıdır. A şıkkım doğrudur. İkinci tepkime bir oluşum tepkimesi olabilir demiş. Şimdi oluşum tepkimesinde bir şartımız vardı bizim. Oluşum tepkimesi için gerekli şartlardan bir tanesi kararlı elementlerinden meydana gelmesi gerekiyordu. Doğada kararlı elementlerin de potansiyel enerjisini sıfır olarak alıyorduk. Yani girenlerin potansiyel enerjisinin sıfır olması gerekiyordu. Baktığım zaman da ikinci tepkimede girenlerimin potansiyel enerjisi sıfır mı? Evet. O zaman bu bir oluşum tepkimesi olabilir. İkinci tepkime daha yavaştır. E, bu daha tırmanma meselesini söylemiştik. Aradaki farka bakalım. Birinci tepkime yüz yirmiden yüz seksene çıkmış. Ne kadar tırmanacağım? altmış metre tırmanmam gerekiyor. İkinci tepkimeye bakıyorum. Sıfırdan yüz seksene tırmanacağım. Ne kadar? yüz seksen tırmanacağım. Tabii ki de hangisinde daha çok zorlanırım? İkinci tepkimemde daha çok zorlanacağım için ikinci tepkimem daha yavaş gerçekleşecektir. Her iki tepkimenin de aktivasyon enerjileri eşittir. Bir önceki kısımda anlattım. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bakıyoruz, hop, birinci tepkimenin aktivasyon enerjisi yüz seksen, ikinci tepkimenin aktivasyon enerjisi yüz seksen. O zaman her iki tepkimenin de aktivasyon enerjisi yüz seksendir deyip direkt doğruyu işaretliyoruz. Ama maalesef doğru değil. Aktifleşmiş kompleksinin enerjisi deseydi o zaman doğru olurdu. Aktivasyon enerjisi diyorsa o zaman neyi anlayacaktım? İleri yöndeki aktivasyon enerjisini anlayacaktım. Bakıyorum bununki altmış, bununki yüz seksen. Kesinlikle eşit değillerdir.
E şıkkına bakalım. Birinci tepkimenin geri aktivasyon enerjisi ile ikinci tepkimenin geri aktivasyon enerjisinin değerleri eşittir diyor. Geri tepkimemiz neydi? Şurasıydı değil mi? yüz, yüz seksen aradaki farkım ne? Burası seksenlik bir fark var burada. Buraya bakıyorum. Yine yüz seksen ile yüz aradaki farkım nedir? seksendir. Her ikisinde de geri aktivasyonumuz seksen mi? seksendir. O zaman doğrudur. Yanlış olanımız Denizli diyoruz D şıkkımız. Ve son sorumuz Aydın Yayınları'ndan almış olduğum bir soru. Yukarıda bir tepkime vermiş. Bu tepkime standart koşullarda gerçekleşiyor ve bu tepkimenin geri aktivasyon enerjisi kırk kilojül olduğuna göre aşağıdaki tepkimenin e, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği nasıl olabilir? Şimdi gençler bakıyorum tepkimeme. Şimdi girenler kısmına ısı yazdığı için o zaman bu bir endotermik bir tepkimedir değil mi? Bu tepkimenin ben size delta H'ını sorduğumda ne demem gerekiyor? Artı doksan ikidir tepkimemizin delta H'ı. Alttaki tepkimeye baktığımda bu tepkimeyi tamamıyla ters çevirmiş. Ters çevirdiğine göre o zaman delta H'ın da işaretini ters çevireceğim. Alttaki tepkimemin delta H'ı bir kere eksi doksan iki olması gerekiyor. Burada hemfikir miyiz? Hemfikiriz sanırım. Eksi doksan iki ise o zaman bu tepkimem nasıl bir tepkimem? Egzotermik bir tepkime olması gerekiyor. Şimdi ben bir kere şıklardan önce egzotermik tepkimeleri seçeceğim. Şurada A şıkkını ve D şıkkını direkt eliyorum. Çünkü bunlar endotermik birer tepkime grafiği. Cevabım B, C ve E. Üçünden bir tanesi olacak. yüzde otuz üç şansım var. Bakıyorum. Delta H değerim kaç olması lazım? Eksi doksan iki. Yani ürünler eksi girenlerimin eksi doksan iki olması lazım. Evet, burada eksi doksan iki bu olabilir. Bakıyorum burada eksi kırk iki. O zaman C şıkkını da direkt eliyorum. E şıkkına bakıyorum. Yine ürünlerim sıfır. Ürünler eksi girenler dediğim zaman da eksi doksan ikidir. E şıkkım da olabilir. yüzde elli ihtimalim var. Şimdi şuralarda bir yerde geri aktivasyon enerjisi kırk. Şu tepkimenin geri aktivasyon enerjisi kırk ise tepkimeyi ters çevirdiğime göre o zaman bu tepkimenin de ileri aktivasyon enerjisi kırk olacak değil mi? Çünkü ters çevirdim. İleri aktivasyon enerjisi neydi? Şuradaki farktı. Bakıyorum çok güzel. Bu kırk. Yine bu olabilir. Buraya bakıyorum. doksan ikiden yüz otuz ikiye çıkmış. Aradaki farkım yine kırk. Bu da olabilir. Hala yüzde elli şansım devam ediyor. Ee, bakıyorum başka soruda bana verdiği herhangi bir şey yok. O zaman şöyle bir hmm deyip düşünüyorum. Başka ne olabilir?
Her ikisinde de hem delta H'ım eksi doksan iki çıktı hem de e, aktivasyon enerjim kırk olarak ikisinde de doğru şekilde buldum. O zaman burada bir şeyler daha bulmam lazım. Düşünüyorum, diyorum ki bakıyorum bunlar elementlerinden meydana gelmiş. Standart şartlarda bunlar elementlerinden meydana gelmişlerse o zaman bu bir oluşumdur değil mi? Elementlerin standart hallerde, kararlı hallerinde potansiyel enerjilerini ben nasıl kabul ediyordum? Sıfır olarak kabul ediyordum. Yani o zaman burada bu tepkimemin kaçtan başlaması gerekiyor? Sıfırdan başlatmak zorundayım tepkimeyi. Bu yüzden E şıkkını alamıyorum. Çünkü E şıkkında girenlerimin potansiyel enerjisini doksan iki olarak almış. Ama burada girenlerim element oldukları için, elementlerinki de sıfır olduğu için potansiyel enerjisi, potansiyel enerji grafiğimi sıfırdan başlatacağım. Dolayısıyla doğru cevabım Bursa olacaktır. Bu konumuz şimdilik bu kadar. Ee, ödevlerimizi yapıyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.